Herkese yeni bir videomdan günaydın. Yeni bir güne uyandık. Sabah kahvaltısı hazırlıyorum, mutfaktayım. Yumurtamızı koydum ocağa. Krep tarzı çocuklar böyle seviyorlar. Sucuk kavurdum. Alper sucuk istedi. Bir de Aytuğ götürmüş. Ali Bey gelirken pidemizi almış. Bir de simit ve poğaça almış. Aytuğ götürmüş onları içeriye. Kahvaltımızı yapalım. Sonra bugün çok çok birikmiş işlerim var. Onların hepsini yapacağım. Ay, yok bilmiyorum, evet diyorum ama yok anneciğim yok. Bugün değil, belki birkaç gün sonra gelirler.
Kızım da yumurta yapıyor. Hep görev yapıyor.
Niye kızım, daha dünden beri krep yapıyorum. Her gün yumurtayı ayrı kavuruyorum size. Bugün de böyle olsun dedik. Ay görüyor musun, Aylin beğenmiyor. Ama bak baba ne almış gördün mü sen? Masanın üzerinde. Simit poğaça almış. Şu saça başa bak, darmadağınık. Ay sen şunu götür, saçlarını toplayalım. Götürüp koyarsın. Çabuk.
Ya istemiyorum.
Hadi. Hadi. Sırayla gelip bunları götür. Hadi kızım. Ay sabah sabah bu çocuklar şey oluyorlar. Hadi Aytuğ gel şu tabakları götür anneciğim. Oy, hadi kızım. Hadi akıllı kızım benim, hadi.
Elim yandı.
Onları tek tek götürsen ben de saçlarını toplayacağım. Hadi aşkım benim.
Yandı.
Şuradan su da alalım.
Getir anne.
Ay düşer ha, dökülür. Ha?
Elim yanıyor. Alta gidince elim yanıyor.
Tamam. <laughs> Hadi bakalım.
Ha, tamam.
Şimdi şöyle koyalım.
Bizim program başladı. Onu yap diyorsun. Şimdi anladım illüstratör.
Yakup. Bak simitleri buraya koymuş.
Merhaba.
İyi neyse.
Bugünkü bölümüne hoş geldin.
Bismillah. Şöyle koyayım.
Tamam, ben programı açayım.
Yakup abi çıkarmıyor mu, göndermiyor mu seni? Abisi orada tutuyor. <laughs> Sofrayı karıştırmasın diye. Kuzum benim ya.
Oyunum çok başarılı oldu ve balonum patladı.
Ham Yakup. Ham. Aferin oğluma benim. Alkış. Uy, alkış.
Kağıt havlu rulolarından bir tanesini yatay olarak ortadan ikiye kestim ve uzun bir yol Diğer ikisinin de uçlarını keserek ayak yaptım ve yarım ruloyu üzerlerine oturttum.
<laughs> Aferin kuzularıma.
Tuvalet kağıdı rulosunun da ucunu yuvarladım. Diğer yarım ruloyu üzerine yerleştirdim ve bir yol daha yaptım.
<laughs> Vay çaycılar sizi. Bunlar da çaycı oldu ya. Bunlar da çaycı oldu ya. <laughs>
Dik olarak arka arkaya balonumu şişirdim.
Yakup. Bekle.
Arabanın üzerine
Gel buraya gel, gitme gitme oraya gel. Geç anneciğim geç geç, bekle.
Yukarıdan şeyi de kapatalım da düşmesin. Gel. Ne anne? <laughs> Ne oldu, ne diyorsun? Terlemişsin ya. Tatlı yiyecek mi başka? Kaldırayım mı artık? Annem şöyle tatlı getirdi dün akşamki abimin nişanından. Çocuklar yiyememişti. Şimdi Aytuğ yedi biraz. Kahve yapacağım şimdi Ali ile bana. Kahvenin yanına koyacağım.
Siz kahvenizi içerken ben de bilgisayar.
Yok ya.
Ama sabah Aylin çok oynadı.
<laughs> Tamam hadi biraz oyna.
Ben kalk.
Ondan sonra kapatıyorsunuz, tamam.
Şimdi mi? Şimdi biraz oynayayım mı?
Ha. O skuturu yıkadın mı?
Yıkamadık da.
Neden? Efendim? Ah bizimki. Ah kuzum ne yapıyorsun ya? Tamam geliyorum anneciğim.
Oynayayım mı anneciğim?
Herkese merhabalar tekrardan. Evet, kahvemi ocağa koyuyorum. Kahvemi yaparken bir yandan da sizlerle şöyle güzel bir sohbet edelim inşallah. Ne yapıyorsunuz hanımlar? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler de çok şükür Allah'a iyiyiz. Akşamın verdiği bir yorgunluk var üzerimizde. Biliyorsunuz bir önceki videomu izlediyseniz dün akşam abimin nişanına gitmiştik. Nişan yapmıştık. Aile arasında yüzükler takıldı. Dün ben gece 2-3 gibi falan uyumuştum. Çünkü yani anca saat böyle 11 gibi falan, aslında daha da oturulurdu da saat 11'de Ali işe gideceği için biz erken kalkmak zorunda kaldık. Eve geldik. Ali işe gitti. Biraz işte oturduk falan, işti güçtü, biraz bir kalmış işlerim vardı, onları yaptım. Sonra biraz aşağıya annemlerin yanına indim. Aşağıda birazcık mahkeme yaptık yani. <laughs> Yani gecenin mahkemesini yaptık aşağıda, annemler, teyzemler falan hep beraber. Biraz sohbet falan. Hatta onlar çay içmişler. Ben çaya yetişemedim. Yani oradan geldikten sonra onlar çay demlemişler, içmişler. Ben yetişemedim. Ben Ali'yi gönderdim falan. Üzerimi değişmedim diyene kadar onlar çay içmişler. Öyle aşağıda oturduk. Biraz sonra eve çıktım. Çocuklar falan yatmışlardı zaten. Yatırmıştım çocukları. Onları yatırdım. Yakup uyanıktı sadece. Yakup'u uyutmak için bayağı bir uğraştım. Yakup'u uyuttum. Bayağı bir video çekmiştim. O videoları izledim. Düzenleme yaptım falan filan derken yani gece 2'yi 3'ü bulmuş benim yatmam. Öyle olunca da sabah geç kalktık. Bir de sersem gibi oluyorsun. Yani ben bugün hiçbir iş yapmadım biliyor musunuz? Ne evi süpürdüm. Evi yalnız bir gün önceden her yeri süpürmüştüm. Hem de akşam süpürmüştüm. Akşam üzeri yani. Akşama doğru süpürmüştüm. O yüzden yani bugüne fazla bir öyle kirlenmemişti. O yüzden ne ev süpürdüm, ne bulaşık yıkadım. Şu an Makinede yerleştirilmesi gereken bulaşıklar var. Şeyde de tezgahın üzerinde de bulaşık var şu anda ama Ali yeni kalktı. Yemek hazırladım ona. Yemek yedi. Ben de onunla bir iki lokma atıştırdım. Kahve yap dedi. Ben de dedim bekle şu mutfağı toparlayayım da dedim. O da dedi yok şimdi yap, balkonda oturuyorken içelim dedi. İyi tamam o zaman dedim. Ben de kahveyi o yüzden işte ocağa koydum. Yani tezgahın üzerini bir görseniz dersiniz ki sen ne biçim kadınsın. Tezgahın üstü bulaşık dolu, sen kahve yapıyorsun dersiniz. Yani kahve keyfi yapıyorsun dersiniz ama Ali Bey istiyor, ne yapalım? Artık da onun gönlünü edelim. Kahvemizi bir içelim. Ondan sonra bulaşığımı falan yıkarım. Yine ya sizlerle sohbet eşliğinde yıkarım. Bakarız artık. Bu arada fincanlarımı da hazırlayayım. Yani hazırlayacağım da nasıl hazırlayacaksam neyse şuraya hazırlayayım. Çünkü tezgahın üzerinde fincan koyacak yer kalmamış. Yani ben o dedim şu bulaşığı falan bir yıkayayım öyle şey yapayım dedim. Bu kahveyi yapayım dedim. Çünkü içim rahat etmiyor burada bulaşık doluyken. Neyse artık. Bir de şöyle ufak bir tabağa biraz da tatlı koyayım. Ne oldu? Anneciğim onu şimdi getirmesen keşke. Heh. Ne oldu kızım? Gel. Gel. Heh. Baba izin verirse babaya söyle. Haydi haydi. Haydi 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 haydi. Bir bay bay yap bakayım ablalara. Ama kahveyi dikkat et. Senin sana güvenilmez sana. Oh. Oh. De bakayım.
Mama.
Mama mama yedi.
Daya.
Mamanı yedin. O da kahve, babanın kahvesi.
Noodle. Noodle.
Hadi sen babaya git. Babaya de ki annem kahve getiriyor de. Tamam mı? Tamam mı aşkım? Hadi babaya git oğlum. Hadi babaya git hadi. Hadi aşkım. Şimdi kahveyi taşıracağım. <laughs> Hayır hayır elleme. Tam elleme annem. Hayır Yakup. Bak kahvenin köpüğünü almam lazım. Aylin Yakup'a dikkat etsene annem.
Anneciğim bir şey soracağım.
Heh.
Şu an tezgahın üzerinde tepsi var. Tepsiyi çekmeye çalışıyor. Bir elimle onu tutuyorum. Bir elimle kahvenin köpüğünü almaya çalışıyorum. İyi mi? Neyse kaynadı şimdi kahvemiz de. Şimdi Yakup da alır, öyle çıkarım dışarı artık. Ne o? Tamam. <laughs> Ablasının arkasında koşuyor. Kahvelerimiz hazır. Şöyle koyayım da. Evet. Biz balkona çıkıyoruz. Bulaşıkları yıkıyorum. Mutfağı biraz toparladım. Bayağı bir karma karışık olmuştu. Makineyi boşalttım. Bulaşıkların hepsini tekrardan makineye düzdüm. Neredeyse makine yine doldu. Maşallah her zaman diyorum ya, benim evde bulaşıkla çamaşır bereketli maşallah. Bu arada ben <laughs> ay şunu şöyle yapayım da. Heh. Bulaşık deterjanına dayamıştım telefonu. Şimdi bulaşık suyu yapacağım zaman ve bir baktım ki bulaşık deterjanı telefonun arkasında, bir anda nasıl koyacağım dedim. Vallahi ortaya böyle bir şey çıktı. <laughs> Kusura bakmayın. Şundan da az bir şey koyayım. Çok az bir damla damlatıyorum. Bugünü de akşam ettik bu arada. Akşam oldu. Vallahi diyorum ya, dünün yorgunluğundan dolayı bugün hiçbir iş yapmadım. Böyle yani sersem gibiyim. Uykusuzluk falan da var biraz. Ne diyelim, bugün de böyle oldu vallahi. Zaten yapsan da iş bitmiyor, yapmasan da bitmiyor. Bıraktım ben de bugün fazla bir şey ellemedim. Yemeğimiz de vardı zaten. Dün annem lahmacun yapmıştı. Bayağı bize de vermişti. Zaten annem yaptığı yemeğin yarısını bize verir. Sağ olsun. Hala dolapta var. Yani yemek işini de hallettik. Hatta ben dünden kuru fasulye ıslamıştım. Gece yatmadan kuru fasulye ısladım. Bir gün önceden kuru fasulye canım istemişti. Böyle hatta yattıktan sonra yatıyorum. Düşünün artık yani. Yatıyorum, yatarken gece yani çocukları falan uyuttum, yattım. Yarın ne yemek yapsam diye düşünüyorum. Sonra kuru fasulye geldi aklıma. Yataktan kalkıp da gidip fasulye ıslamaya <laughs> zor sundum açıkçası. Kaldı. Neyse dedim. Artık bugün şey yaptım. Dün akşamdan neymiş?
Elhamdülillah, çok şükür Allah'ım, kusura bakmayın. Dün akşamdan fasulyeyi ısladım. Et de çıkarmıştım difrizden. Sonra baktım ki annemin verdiği lahmacunlardan bayağı bir var. Ne olacak şimdi ben fasulyeyi de yaparsam? Ya lahmacun kalacak, yenmeyecek, ya da fasulyenin bayağı bir kısmı kalacak falan. İyisi mi dedim. Fasulyeyi geri suyunu değiştirdim. Isladığım suyu döktüm, yeniden su koydum. Dolaba koydum yarına yapmaya. Eti de çıkarmıştım ama onu da şeye koydum. Dolaba koydum geri. Yani şeye koymadım. Difrize koymadım. Dolabın altına koydum. Yarına kadar bir şey olmaz ona dolapta. Artık yarın hemen şey yaparım. Kahvaltıdan sonra ilk önce yemek işimi hallederim inşallah. Hemen yemeğimi ocağa koyarım. Erkenden pişiririm. Bayağı da çok ıslamıştım. Yine ben de nasıl annem yaptığı yemeğin yarısını bize veriyorsa ya beraber yiyoruz ya yani hemen hemen yarısını neredeyse bize veriyor. Çok nadirdir yani annem burada olduğu zaman ayrı gayrı yemek yaptığımız. Ben de bugün kuru fasulyeyi bayağı bir çok ısladım. Hem dedim biz yeriz. Hem dedim yarısını, bir kısmını bayağı bir abimler falan da burada çünkü anneme veririm dedim. Annem de ayrıyeten yemek işiyle uğraşmasın bugün. O da yoruldu dünden nişan falan, bayağı bir yoruldu kadıncağız. Hem de dedim birazını da dedim kayınbabam için saklama kabına koyarım, difrize koyarım. Ali ne zaman babasının yanına giderse giderken götürür diyordum. O yüzden bayağı bir çok ıslamıştım. Artık yarına yaparım ben de inşallah. En azından dedik bugünkü yemekler bir bitsin. Daha var yani lahmacun 3-4 tane kaldı yani. Artık onu Alper çok seviyor. Şöyle geç bir vakitte karnı acıkınca ona ısıtırım yer. Şu biberonun içini de fırçalayayım. Ay deminden beri emzik arıyoruz evde. Yakup'un 4-5 tane emziği var normalde. Ama ortada bir tanesi kalmış. Hiçbirini bulamıyoruz emzikleri. Çekyatların altına baktık. Ne yaptı bu çocuk? Bilmiyorum, böyle atma alışkanlığı var ya, çöp kovasına bir şeyleri atıyor. Fark ettiysem fark ettim, fark etmediysem gidiyor vallahi ne atıyorsa. Ya da balkona çıkıyoruz mesela, balkondan aşağıya atıyor. Gördüğümüzü gidip aşağıdan geri alıyoruz. Yüksek değil zaten evim, ikinci kat ama çok yüksek değil yani. Acaba diyorum emzikleri çöpe mi attı ya da biz görmedik yola attı kayboldu mu, ne oldu bilmiyorum. Bir tane emzik var. Ali'ye dedim ki git emzik al. O emziği de kaybedersem ben bu çocuğu gece uyutamam dedim. Çünkü gece vardiyasında saat 11'de işe gidecek. Yani şu an saat 8 oldu. Ezan okunmak üzere. Hava kararmaya başladı. Akşam ezanı okunacak. Git dedim emzik al dedim. O da emzikleri de bulamadı. Bilmiyorum ne yaptı. Artık birazdan şu bulaşığı yıkayayım da gönderirim vallahi onu. Gitsin <laughs> emzik alsın. Gece emzik olmazsa uyumuyor çünkü. Öyle bir emziğe alıştı ki benim çocuklarım hep emzik emdiler yani. Sadece Aylin emzik emmedi.
O da nasıl? Aylin 20 günlüktü. Yani 20 güne kadar emzik emdi. 20 günden 20 günlüktü. Böyle uyuyordu. İşte hani sinek falan konmasın şeydeydik, köydeydik ama bahçede oturuyoruz. Ben tabii iyileşmiştim 20 günlük bebek ama ben çok şükür Allah'a çabuk iyileşiyorum doğumlarımda. Sezeryan doğum olduğu için bile çok çabuk iyileşiyorum. Normal doğum belki daha şeydir. Bilmiyorum artık. <laughs> Normal doğum yaşamadım bilmiyorum ama sezeryan doğum bir de belden uyuşturma olduğu için çok çabuk bir haftada ayağa kalkıyorsunuz. Hatta hiç yatmıyorsunuz diyebilirim yani. Hiç yatmadım ben doğru düzgün. Hep ayaktaydım doğumlarımdan sonra. İşte böyle 20 günlük aile köye gittik. Bahçedeyiz. Bahçede oturuyoruz. Şey yaptım. Sinek falan konmasın diye tülbent böyle yattığı şeye pusete tülbent örtmüştüm. Arada bir gelip bakıyorum işte uyuyor mu uyandı mı falan diye. Ay tülbenti bir kaldırdım. Şu baş parmağını almış ağzına, emzik veriyordum o zaman. Bir de kızım olacak diye hamileyken lila rengi pembiş pembiş böyle emzik almıştı. Böyle bir heves bir heves ben de kızım olacak falan diye. Kız çocuğu anneleri anlarlar benim duygularımı. Böyle pembiş pembiş emzik aldım. Emziğini veriyorum ağzına böyle bir hevesle falan. Ana bir kaldırdım ki şeyi, tülbenti, emziği atmış ağzından, parmağını almış, çuk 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 bir emiyor bir emiyor. Ay bir güldük bir güldük, anneme göstermiştim. O oldu. Ondan sonra bir daha o emziği ağzına almadı. Sadece parmağını emdi. Öyle uyudu öyle uyandı. Şu an 5 yaşında Aylin. Haftaya ayın 29'unda işte doğum günü var. 5 yaş bitiyor. 6'dan gün alacak Allah nasip ederse. Hala parmağını emer uykusu geldiği zaman. Ne oldu boncuğum? Nereye kaçıyormuş bu? Nereye kaçıyormuş? Ha? Ha. Gel, gel oraya gitme. İşte öyle. Çek elini annem. Onun dışında bütün çocuklarım emzik emdiler. Bu var ya bu. Bu benim 3 yaşına kadar emdi. 3 yaşında <laughs> 3 yaşında bıraktırdım. Aytuğ aynı şekilde 2,5 yaşına kadar.
Yo vermedim.
Yo yine Aytuğ da 3 yaşına kadar emzik emdi.
Emzik.
Emzik maceralarımızı anlatıyorum. <laughs>
Ben emmedim, hayır.
İşte Aylin dediğim gibi oldu. Şu an Yakup da böyle emziksiz uyumaz ama çok emzik kaybediyor. Nerelere atıyor, ne yapıyor? Ali buldun mu emzik? Bulamadın değil mi? Şunu al götür. Al götür. Al götür bunu, yoksa bunu ben yerim. Bak bak bak. <laughs> Ya bu var ya, bu çok geveze ablaları. Çok geveze bu. <laughs> Tuh sana. Tuh sana. <laughs> <laughs> Ay hepimizi var ya maymun etti bu çocuk. <laughs> Elinde maymun olduk diyebilirim yani. Çok şey. Herkesi parmağında oynatıyor. Çünkü evin en küçüğü ya. Tam da böyle sevecenlik halinde. Yani tam sevilecek yaşta. Söylediği komiğimize gidiyor. Yaptığı hareketler komiğimize gidiyor. Bir de çok yaramaz, çok hareketli maşallah. Allah'ım esirgesi maşallah, subhanallah. Bir maşallah istiyorum ablaları. Öyle işte. Emzik bak bulamamış. Evde 4-5 tane emziğin hepsi kayıp. Bir tane var. Onu da kaybedersek emziksiz kalır ve gece sabaha kadar uyumaz. Neyse ben Ali Bey'i birazdan bakkala gönderirim. Emzik aldırırım. Böyle şimdi yıkadığım bulaşıkları durulama zamanı.
Bulaşıklar yıkandı bitti. Hava da kararmaya başladı. Perdelerimizi bir çekelim. Şöyle. Bu arada ben bu aloe veralara kaç gündür su vermiyorum. Ay. Şöyle azıcık sulayayım. Hatta şuradaki de, bu da susamış. Buna da az bir şey şöyle su dökelim. Bunu da yerine koyalım. Diğerlerine de birazdan bakarım. Benim Yakup yine karıştırdı ortalığı. Neyse şöyle çekeyim. En son şu bezimizi de yıkayalım, koyalım tezgahın üzerine. Akşam ezanı okundu bu arada. Namazımı kılacağım. Hava fazla kararmadan namazımı kılayım. Bakın burada ne var? <laughs> Tezgah üstü çöp kovası. Şöyle göstereyim. Tezgah üstü çöp kovası. Hatırlıyor musunuz? Ben birkaç gün önceki videolarımdan birinde demiştim ki Yakup'tan dolayı mı söylemiştim onu bilmiyorum. Neden söylediğimi şu an hatırlamıyorum ama söylediğimi hatırlıyorum. Tezgah üzerinde çöp kovasını hiç sevmiyorum. Hiç hoş görünmüyor demiştim. Ama sonuç, tezgah üstü çöp kovası kullanmak mecburiyetinde kaldım. Çünkü benim bu yaramazım var ya, şuradaki yaramazım var ya, benim şu yaramazım var ya, şurada şurada şurada, hii diyor. <laughs> Hii. Benim bu yaramazım, şurada benim çöp kovam vardı. Bilenler bilir, çamaşır makinesinin yanında. Senelerdir çöp kovam orada durur benim. Orası en uygun yer orasıdır çünkü. Bu Yakup Paşa gelip gidiyor, çöp kovasını boşaltıyor. Elini kovanın içine sokuyor. Ellerini yıkıyorum. Hemen dökülenleri topluyorum, temizliyorum. Biraz sonra bir bakıyorum yine elini sokmuş o çöp kovasının içine. Yine çöpün içindekileri çıkarmış, dökmüş. Bir de biraz önce bahsettim ya, bu atma huyu, bir şeyleri sürekli çöp kovasının içine atıyor. Korktun mu? Kaşığı düşürdü, bir de korktu, benim yanıma kaçıyor. Böyle diyorum ya, alıyor bir şeyleri çöp kovasının içine atıyor falan. Bizim görmediğimiz yerde değerli bir şey olur icabında. Hani değerli dediğim telefon olur, anahtar olur, kumanda olur. Bu tarz bütün bir şeyler olur mesela. Ver. Bundan dolayı ben çöp kovasını kaldırmak zorunda kaldım. Arka balkona koydum çöp kovasını ve işte böyle gördüğünüz gibi tezgah üzerine çöp kovasını koydum.
Bu da çocukların masasının üzerinde, bilgisayar masasının üzerinde çocukların kullandığı çöp kovasıydı. Hani kağıt, mağat, kalem açacağı falan ıvır zıvır bu tarz şeyleri atmaları için de. Benim şöyle minnacık bir çöp kovam vardı, böyle küçücük bir şey. Bunun yarısı kadar. Onu çocukların bilgisayarının yanına koydum. Yine böyle yırtılmış kağıt parçası, işte kalemlerini açtıkları zaman açacağı boşaltmak için falan onu o şekilde kullanırlar dedim. Bunu da getirdim böyle tezgahın üzerine koymak zorunda kaldım. İnsanlar yapmam dediği şeyi yapıyor. Maalesef mecbur kalıyoruz. <laughs> Ne diyelim, Yakup Paşa'mız biraz büyüyüp şöyle aklı erene kadar mecburen böyle kullanmak zorundayım. Hoş bir görüntü olmasa da mecburiyet maalesef. Böyle şimdi akşam ezanı da okunduğuna göre hemen abdestimizi alıp namazımızı kılalım. Ondan sonra da yaklaşık bir saattir mutfaktayım. Ayaklarım ağrıdı diyebilirim. Ondan sonra biraz dinlenmeye geçeceğim.
Sen de. Sen oyna hemen. Hadi Yakup oyna hadi. Hadi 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 oyna hadi hadi.
Abi.
Haydi devam et.
Ay abi.
Evet, ayaklarını çek sen de. Geri çık, geri çık.
Ya. Ay.
Yakup yakala topu. Gol yap. Sen niye bekliyorsun? Sırayla. Sırayla. Tamam sırayla diyorum ben de.
Anneciğim bak.
Hı.
Anneciğim beni gösterdi.
Aferin kızıma.
Haydi yavaş vur, yavaş yerden oynuyorsun.
Yakup at! At bana! Allah çok
Topu ısırmaya çalışıyor.
At bana!
Böyle. Tamam.
Yakup!
Ay kuzum benim.
Hey! Yakup at!
Kalk, bir şey olmadı.
Yürü! Ah! Anneciğim, anneciğim.
Oo.
Aytu yavaş.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Annem söyle.
Aytu yerden.
Hani
Evet
Yerden oynuyorsun topu,
ben
aşkım benim.
kaldırmıyorsun yerden.
Ha?
yaklaş oynuyorum ya.
Ne yapıyorsun?
İşte yaklaş var ya, yaklaş.
Ha?
Bir şey var ya oyun. İşte onu yapıyorum.
Hı. Hı?
Yapıyorum harika panda yaparken onu yapıyorum ben.
Aferin kızıma.